Evet arkadaşlar, bu videoda hidrojeokimya çalışmalarında yaygın olarak kullanılan üçgen diyagram veya diğer adıyla Piper diyagramının nasıl çizileceğini göreceğiz. Bu amaçla iki adet su örneği kullanıyoruz. A ve B isimli su örnekleri bunlar. Piper diyagramın çizilmesi noktasında en önemli şey kullandığınız birim sistemi mutlaka miliekvivalent litre olmak durumunda. Eğer ki başka birimindeyse analiz sonuçlarınız, bunları miliekvivalent litreye çevirmeniz lazım. Evet, aşağıdaki tabloda bakalım. A ve B sularımız, derişimlerimiz miliekvivalent litre, bu tarafta katyonlarımız ve sağ tarafta da anyonlarımız var. Yapılacak işlem şudur, katyonlar için konuşalım. Önce her bir katyonun, yani kalsiyum, magnezyum, sodyum ve potasyumu toplu gösteriyoruz derişimleri düşük olduğu için. Bunları topluyoruz. Toplam katyon içeriğimiz üç nokta on sekiz. Her bir katyonun <clears throat> toplam katyon içerisindeki yüzde değerini buluyoruz. Nedir? bir nokta on beş bölü üç nokta on sekiz kalsiyumun toplam katyonlar içerisindeki yüzdesi yüzde otuz altı nokta iki imiş. Bunu bütün katyonlarımız için tek tek yapıyoruz. Benzer bir hesaplamayı da e, anyonlarımız için aynı şekilde e, yapıyoruz. Evet, burada gördüğümüz, e, aşağı inelim. Evet, burada gördüğümüz Piper diyagramı. Piper diyagramı şöyle genel olarak uzaktan bakarsak bir üçgen. Bu üçgen iki tane küçük altta, sağda ve solda yer alan üçgenlerden oluşuyor. Ortada da bir eşkenar dörtgenimiz var. Şimdi bu soldaki, sol alttaki üçgenimiz katyonlar için kullandığımız üçgen. Sağ tarafta da anyonlar için kullandığımız üçgen var. Su noktalarının bu üçgenler üzerindeki konumunu buluyoruz. Daha sonra bu konumu ortadaki eşkenar dörtgene aktarıyoruz. Şimdi örneğimizde kalsiyumun yüzdesi otuz altı nokta iki, magnezyumun yüzdesi on iki nokta üçtü. Şimdi katyon üçgenine işaretlememizi yapalım. Kalsiyum eksenimiz burası, görüyorsunuz. Bu eksenin sıfır değerini aldığı noktadaki komşu kenarımız bu. Bizi ilgilendiren, kalsiyumla ilgili işaretleme yaparken bizi ilgilendiren buradaki diagonal çizgilerden kalsiyumun sıfır olduğu noktaya komşu olan, kenara paralel olan çizgilerimiz. Dolayısıyla yüzde otuz altı nokta iki kalsiyum içeriği için şuradan sayalım. sıfır, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, otuz altı nokta iki böyle bir şey. Yani şu e, çizgi, diagonal çizgi üzerinde bir yerde olmamız lazım. Aynı şekilde magnezyum içeriğimiz yüzde on iki nokta üç. E, <laughs> magnezyum eksenimiz burası. Magnezyum eksenimizin komşu sıfır olduğu, e, eksenin değerinin sıfır olduğu yerdeki komşu kenarımız bu. Dolayısıyla magnezyum işaretlemesini de bu komşu kenara paralel olan çizgiler üzerinde yapacağız. Magnezyum içeriğimiz yüzde on iki nokta üçtü. Şurası sıfır, beş, on, on iki nokta üç aşağı yukarı böyle bir yer. Bu yatay çizgiyi uzatıyoruz. Ee, bir önceki çizgiyle kesiştiği yer bizim A su örneğimizin katyon üçgeninde bulunduğu yer. Aynı şekilde burası e, B Örneğimizin olduğu nokta katyon üçgeninde. Aynı şekilde anyon üçgeninde de A ve B su noktalarımız burada. Şimdi ortadaki eşkenar dörtgene dönük işaretlememizi yapacağız. Bunu yaparken de bu büyük üçgenin dış kenarlarına paralel hareket ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Katyon için dış kenarımız bu. Dolayısıyla buna paralel olan şu diagonal çizgiler üzerinde hareket etmemiz lazım. A su noktamızı şöyle bir diagonal çizgi üzerinden bu tarafa doğru bir çizgi, hayali bir çizgi varsayalım. Bunun üstünde bir yerdeyiz. Gerçek yerimiz ne? Anyon üçgenindeki A su noktamızı alıyoruz. Yine bu dış kenara paralel olacak şekilde eşkenar dörtgen içerisinde uzatıyoruz ve iki çizginin birbirini kestiği yer bizim A su örneğimizin Piper diyagramı ya da üçgen diyagramı içindeki konumu. B su örneğimiz için de böyle bir nokta söz konusu. Eğer dikkat ettiyseniz A su örneğinin ve B su örneğinin etrafında birer daire var. Bunlar sularımızın özgül elektriksel iletkenlik içeriklerinden hareketle çizilmiş daireler ve dairenin çapı bize su örneğimizin özgül elektriksel iletkenliği hakkında bir fikir veriyor. Bunların ölçeğini siz dilediğiniz gibi e, grafikte estetik bir görüntü olacak şekilde ayarlayabilirsiniz. Mesela diyelim ki şu çap ölçeği yüz mikrosiemenslik bir özgül elektriksel iletkenliğe karşılık gelsin. Hemen şuna baktığımız zaman aşağı yukarı burada B su örneğinin de iki yüz iki yüz elli mikrosiemenslik bir özgül elektriksel iletkenliğe sahip olduğunu görebiliriz.